Mister Harun, siz Türkler biz Kürtlere hadi kardeş olalım ama siz Kürtler küçük kardeş olacaksınız diyorsunuz. Ya küçüğü büyüğü var mı? Nereden çıkarıyorsun küçüğü?
Hiçbir zaman demedim.
Küçük, büyük diye bir şey yok. Allah katında en iyi olanınız en takva olanınızdır diyor Cenab-ı Allah. Yani sayısı çok olan, evet, gücü çok olan bilmem ne demiyor Cenab-ı Allah. Allah katında en iyi olanınız en takva olanınızdır. E Kürt kardeşlerimiz çok takva insanlar. Çok dindar insanlar. O yüzden biz onları çok seviyoruz. Ahlakı güzel, dostluğu güzel, kardeşliği güzel, nezaketi, efendiliği güzel. Dolayısıyla küçük kardeş diye bir şey yok. Kimse kimseyi küçük kardeş olarak görmüyor. İnsanlar büyüklük iddiasında değiller. Biz Allah'ın kuluyuz. Kürt de, Türk de, Çerkez de, Laz da hepimiz Allah'ın kuluyuz. Büyüklük, küçüklük iddiası yok.
Bediüzzaman Hazretleri'ni birçok Türk çok daha fazla sever başka birçok Türk'ten.
E pek tabii Bediüzzaman da söylüyor yani. Herkes de söylüyor. Ben mesela dinsiz, ahlaksız bir Türk var karşımda. Yani ama halis Türk. Yani Oğuz Türk. Bir de Kürt bir kardeşim var fakat çok dindar, takva. Kayıtsız şartsız ben onu severim. Öbürünü de sevmem. Ama gidip kafasına da odun vurmam, gidip bombalamaya kalkmam, eğitmeye çalışırım.